Hangi meslekler parlayacak?
Özellikle matbaalara veda ediyoruz arkadaşlar. Mevcut kara düzende öğretmenlik, yani kara, kara tahtada öğretmenlik, o bitti. Ee, özellikle ben şurada biraz kopya çekeceğim. Çok meslek var çünkü, bir dakika.
Tabii. Hocam çalışıp gelmiş <unintelligible> notları da.
Ee, benim o çalışmayı alayım bir dakika.
Bu arada ben de not alıyorum. Bakın ben de çalışkan bir öğrenciyim.
Ha, ha, bu, bu konuyla alakalı ben o notlarımı çıkartayım. Çünkü çok fazla meslek var. Konuş konuş bitmez arkadaşlar. Ee, bak şimdi robotik mühendislikler ön plana çıkıyor arkadaşlar. Tüm mühendisliklerde, yani e, tüm mühendislik alanlarında işi yapay zeka ile nasıl yaparızı düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani tüm mühendislik alanlarının revizyona uğrayacağını, değerleneceğini ancak yapay zekayla şekillendirilirse daha da prim yapacağını. Çünkü gelecekte hız var arkadaşlar. Hız dinamiklerini kullanmanız gerekiyor. Ee, ondan sonra e, yönetim danışmanlıkları, özellikle e, kriz yöneten e, kişiler ortaya çıkacak. Çünkü gelecekte özellikle kriz yönetenler, bakın kriz yönetimi, e, bu çok önemli olacak e, arkadaşlar. Strateji uzmanları e, çok ön plana çıkacak. Özellikle psikologlar. Çünkü insanların psikoloğa çok ihtiyacı olacak. Çünkü özellikle astrolog, psikolog çok önemli konumda. Neden? Ee, arkadaşlar e, yani yeni çağın mesleği diyebilirim. Yani belki içinizde birçok insan psikologla tanışmamış olabilir ama gelecekte <laughs> kesinlikle bir psikoloğunuz olacaktır diye düşünüyorum.